Geldin ama yapacak bir şey yok. Sol tarafa döndüm şimdi. Yine arada oynadılar. Soldan şöyle bir vurdum, attım golü. Beyler dikkat. Hocam sağda şişe var abi. Yabancı madde var sağda. Sana güveniyorum be. Sana güveniyorum. Şimdi gördüler beni. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Sol ayakla attım gole bak. Morro, Elia gördü beni. Baktım kaleye yine direkt. Sen git. Sen git. Beni düşünme be. Bir sefer. Evet, sıradaki maçımız Bayern München'e karşı Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk resmi maçımız. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail ve Gurbetçi Golcü kariyerimizin 16. bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Gurbetçi Golcü ile Young Boys'a transfer olmuştuk. Güzel bir başlangıç yaptık. Elia ile çok iyi bir ikili olduk. Umarım bu böyle devam eder. Şimdi ise bakalım Gurbetçi Golcü'nün kariyeri nasıl devam edecek. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kick platformunda da yayınlar yapmaya başladım. Perşembeden pazara kadar hepinizi beklerim. Gelin sohbet edelim. Şimdi ise Gurbetçi Golcü kariyerimizin 16. bölümüne geçelim. Haydi video başlasın. Puan durumunda şu anda 4. sıradayız. 7 puanla. 1. Luzern. Onların da 10 puanı var ama yani çok büyük bir fark değil. Daha lig yeni başladı. 4 maç yeni oynadık. O yüzden çok büyük bir fark değil bu. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Rakibimiz bu sefer Gallen. Onlar da 3. sırada. Biz 4. sırada. Bu maçı kazanmamız lazım. Yine Elia ile beraberiz. Umarım güzel bir maç olur. Haydi bakalım ilk maçımıza geçelim. Evet, deplasmanda maç başladı. Bakalım nasıl maç olacak. Geldin ama yapacak bir şey yok. Sol tarafa döndüm şimdi. Yine arada oynadılar. Soldan şöyle bir vurdum, attım golü. Attım golü, kulaklarımızı kapatıyoruz. Roket yolladım adeta. Adeta roket yolladım. O gol nasıl attım abi ben? <laughs> Sol ayakla vurdum galiba. Bir daha bakalım. Daha ilk dakikadan attık golü. Sol ayakla abi roket yolladık ya maşallah. Vallahi çok sert vurduk. Ve ilk golümüzü attık. Helal olsun. Durum 1-0. Kritik maçta 1-0 öndeyiz. Şimdi aldım topu. Şık bir çalım, şık bir pas. Young Boys taraftarları bizi seviyor. Bak Elia, sen beni gördün oğlum. Abi çok iyi bu Elia ya. Tık, ben de seni gördüm. Oyna Diaby'ye. İşte bu Elia. Haydi oğlum. Ulan atın lan. Döndüm geri. Evet, önüm bomboş. Sol ayakla yine sert vurdum. Kaleci Zigi çıkardı. Vallahi çok iyi gördü beni. Plase baktım, sol ayakla kaleci çıkardı. Dikkat beyler. Beyler dikkat. Hocam sağda şişe var abi. Yabancı madde var sağda. Sağda yabancı madde var abi.
Hocam şu şişeyi kaldırın oradan, gözünü seveyim. Teşekkürler. Abi girin oraya, girin oraya. Allah'tan top direğe çarptı ha. Lakomi döner misin oğlum bana? Vallahi döndü. Elia at oğlum. Sen at. At oğlum, at golü işte be. Asist yapmak istedim ilk defa. Şimdi döndüm, vurdum, top direkten döndü. Yapma be. Çok güzel top aradan. Şimdi şöyle bir daha baktım kaleye, vurdum, olmadı. Bu sefer olmadı. Top şimdi bende. Elia oynadım sana baba. Sana güveniyorum be. Sana güveniyorum be. O nasıl bir pas be? Oğlum sen nesin ya? O nasıl bir pas ya? Ben bunlara alışkın değilim. Kapat kulakları, kapat. Gurbetçi golcü attı yine golü. Abi o nasıl bir pas ya? Nasıl gördün oğlum beni ya? Ben bile beklemedim. Aslanım benim. Biz de gollerimizi atıyoruz ha Young Boys'a. Her şey yolunda gidiyor maşallah. Şut denedim. Zaten maç bitecekti ve secdeye kapandım. 2-0 kazanıyoruz bu önemli maçı. Ve şimdi artık adım adım şampiyonluğa doğru gideceğiz. Vallahi Elia sen adamsın ha. Vallahi adamsın. Evet, sıradaki maçımız Şampiyonlar Ligi, yine playofflar. Molde'ye karşı oynuyoruz. Bakalım ne yapacağız bu maçta. Zaten ilk maçı rahat bir şekilde almıştık. Umarım ikinci maçta daha rahat geçer. 2-0 öndeyiz. Yani bu maç rahat maç hocam. Ama Şampiyonlar Ligi'nde 2 golümüz var. Daha fazla atıp gol krallığına gitmek istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Devlerin sahasındayız. Bu maçı alıp bir tur yükselmek istiyoruz. Haydi bakalım, kendi evimizdeyiz. Molde ata. Şimdi topu bana verdiler. Kontra şansı bizim için. Böyle tıfıl tıfıl içe girmeye çalışıyorum. Girdim. Kaleye baktım. Kaleci kurtardı. Çok rahat girdik valla. Presimiz de etkili olmadı. Elia sakin. Buradayım baba. Aradan girer miyim? Girdim. Elia. Vur kafayı. Elia. Az kalsın atıyorduk. Haydi devam. Presi devam. Abi aradan görür müsün beni? Sol ayakla vurdum. Yine kaleci. Gördüm oradan Elia'yı. Elia soldan adam biniyor. Elia buradayım. Vallahi gördün ama biraz geç gördün. İlk yarı 0-0 berabere bitiyor. Hemen ikinci yere geçelim. Elia gördün mü beni? Gördün oğlum. Plase vurdum kaleci. Yapma be. Şimdi top önümde kaldı.
Top önümde abi. Vurdum yine kaleci. Şimdi kolay aldı topu. Elia gördüm seni. Soldan biri daha akıyor ama kendim vuracağım abi. Top rakibe çarptı. Abi alın topu. Alamadık abi topu. Aman dikkat. Kaleci. Aslan kale. Atak devam ediyor abi. Atak devam ediyor. Yine kale. İşte bu. Haydi Elia. İkimiz bitirelim şu işi. Elia gitme lan. Bak. Şimdi bıraktım sana. Haydi oğlum. Haydi oğlum. İşte bu. Elia İsmail işbirliği. Abi çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyiyiz beraber. Seni var ya seviyorum oğlum. Seni seviyorum. Aslanım benim. Kara boğam benim. Helal olsun sana be. Ne güzel attın. Asistimizi yaptık. Şampiyonlar Ligi'nde bu turu geçiyoruz. Ya Şampiyonlar Ligi liglerinde kaldık ya da bir playoff turu daha var. Ama sanmıyorum ya. Bence kaldık Şampiyonlar Ligi'ne. Evet, Young Boys Molde'yi 1-0 mağlup etti. Elia'nın golüyle aslan kardeşim benim. Bu maçı da kazanıyoruz. Hemen sıradaki maça geçelim. Sıradaki rakibimiz Luzern. Onlar da ikinci sırada. Yani bizim için önemli bir maç. Daha deminki maç üçüncüye karşıydı. Şimdi biz üçüncüyüz. İkinciye karşı oynuyoruz. Bu maçı da yenip ikinci olalım abi. Elia sen adamsın. Kendi sahamızda oynuyoruz. Bakalım nasıl performans göstereceğiz. Young Boys taraftarı hazır. Biz hazırız. Hemen topan geri mi vereceksin Elia? Valla hep yapıyorsun bunu ya. Geçen de ben sana yaptım. Alın abi şu topu, alın abi. Aman aman. Willingham iyi vuramadı Allah'tan. Buradayım baba. Aldım topu şimdi. Hava yağmurlu. Uzaktan baktım kaleye. Uzaktan vurdum. Kaleci Primo. Etkili bir şut geldi. Şimdi gördüler beni. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Sol ayakla attım gole bak. Sol ayakla attım şu gole bak ya. Mükemmel vurdum. Sol ayakla gurbetçi golcü. Ne yaptı öyle abi? Ne yaptı? Şu gole bir bakın. Şu gole bir bakın. Tam köşeye. Young Boys taraftarı mutlu. Biz mutluyuz. Durum 1-0. Abi Young Boys bize çok iyi geldi ya. Vallahi çok mutluyuz burada ya. Elia sakin. Morro. Elia gördü beni. Baktım kaleye yine direk. Allah'ım yine direk. Nedir bu direk ya? Attım gol kadar direğe attım ya.
Gol mol yemeyelim şimdi. Aman aman aman, Allah'tan. Allah'tan çerçeveyi bulmadı. Garcia ne yapıyorsun oğlum? Döndü bana. Vur bakayım. Güzel güzel deneme. Güzel deneme. Şimdi sol taraftan akıyorum. Verdim Elia'ya. Haydi oğlum. Sen git. Sen git. Beni düşünme be. Bir seferde beni düşünme be. Bir seferde beni düşünme. Bir seferde beni düşünme Elia'm be. Kulaklarımızı kapatıyoruz abi. Kulaklarımızı kapatıyoruz. Gurbetçi golcü gollere doymuyor abi. Doymuyor. İkinci golümüzü attık abi. Bu maçtaki ikinci golümüz. Elia oğlum sen bambaşka bir seviyesin oğlum. Vallahi bambaşka bir seviye. İlk yarıda bu skorla bitmesi lazım. Evet. 2-0 öndeyiz Luzern'a karşı. Önemli bir maç. İkinci yarı devam edelim. Beyler ne yapıyorsunuz beyler? Haydi kale, aslanım kale. Aa, aldım sandım topu ya. Dikkat beyler. Aman. Belliydi abi. Gol yiyeceğimiz belliydi. 2-1 oldu durum. Luzern beraberliğe yaklaştı. Elia bir daha gördüm seni. At oğlum golünü. Olmadı. Canın sağ olsun senin. Şimdi yine güzel bir top geldi önüme. Plase vurdum. Etkisiz bir şut. Ve bu maçı 2-1 kazanıyoruz. 2 gol attık Luzern'a karşı. Ve 3 puanı aldık. Gayet güzel. Artık ikinci olmamız lazım. Belki de birinci oluruz. Hiç belli olmaz. Gol kralında şu anda zirvedeyiz. 6 maçta 7 golümüz var ligde. Gayet iyi ilerliyoruz ya. 7, 8, 9 golümüz var toplamda Young Boys'la. Puan tablosuna da bakalım. Puan tablosunda şu anda ikinci sıradayız. Servette 16 puanla birinci sırada. Onların da zamanı gelir abi. Hiç sorun değil. Onların da zamanı gelir. Şimdi sıradaki maçımıza geçelim. Evet, ayın oyuncusu seçilmişiz. İsviçre Ligi'nde teşekkür ediyoruz. Bu bir takım oyunu diyelim. Evet, yine bir deplasmandayız. Bakalım bu maç nasıl geçecek? Hop hop, hareketleri kes, hareketleri kes. Aradan verdim pası. Morro, bir daha görür müsün beni? Sen gördün beni aslanım. Sen gördüysen atamadık. Şimdi çok güzel bir top geldi. Gelişine sert bir şut. Etkili olmadı. Şimdi önümü açtım. Hocam, hocam. Ayıp hocam. Sakatlık olmasın. Sakatlık yok değil mi hocam? Sarı kart. Razıyım hocam sarıya. Evet, sarı kart. Kim kullanacak abi? Kim kullanacak? Ben varım. Topun gerisinde gurbetçi golcü var. Haydi bakalım gurbetçi golcü. Atalım. Young Boys'ta ilk free kick golümüzü atalım. Haydi bakalım. Çok kötü vurduk abi. Çok kötü vurduk. Uzaktan baktım kaleye. Çok kötü bir şut. Verdim topu yine Elia. Baba buradayım, buradayım. Elia sen at oğlum, sen at, offside. Kendin git be Elia'm be.
Adam aklı fikri gurbetçi golcü de ya. Aklı fikri gurbetçi golcü de. Verdim pası. At oğlum şu golü. Aldım topu şimdi. İtten içeride kal oğlum. Yanıma ne geliyorsun? Yanıma niye geliyorsun itten ya? Sana pas vereceğim oğlum ben. Top şimdi önümde kaldı. İtten. İtten biraz bekleseydim be oğlum. İtten git. İtten git. Hadi oğlum. Atın şuradan golü. Olmadı. Soldan sıyrıldım. Buradan da gittim. Haydi. İtten. İt. At abi şunu ya. İtten buradayım lan. Yok abi cidden Elia gibisi yok. Elia gibisi yok. Dikkat beyler. Aman gol mol yemeyelim. Beyler. Beyler top direkten döndü. Abi 0-0 berabere kaldık ya. Yok böyle bir şey. Saçma sapan bir maç ya. Atamadı geri zekalılar ki. Hoca sen Elia'yı niye erken çıkartıyorsun ya? Yapma bunlar hocam. Evet, sıradaki maçımız Bayern München'e karşı Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk resmi maçımız. Bakalım gurbetçi golcü Bayern München deplasmanında nasıl performans gösterecek? Tabii ki o da bir yandan evine gidiyor gurbetçi golcü. München'de büyüyen gurbetçi golcü bakalım Bayern München'e gol atabilecek mi? Evet, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz abi, işte bu ya. Biz burada oynamak istiyoruz. Kayserispor'dan ayrıldık ki buraları görelim. Noto'ya aman dikkat. Musiala kaleci. Valla Bayern München'in yarısını tanımıyorum ama büyük ihtimal Thomas Müller hala oynuyor. Aman dikkat beyler. Benim önümden attılar gerçi ama Endrick. Real Madrid'den transferi Bayern München'in 1-0'a geçiyor Bayern München. Valla bizim önümüzden çat diye vurdu adam. Yakışmadı bu. Sağ tarafa verdim pası. Oyna oğlum. Top şimdi önümde. Top şimdi önümde. Gol sandım bir an. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golümüze çok yaklaştık. Abi yapma be, yapma be. Abi Musiala. Musiala top direkten döndü. Güzel bir orta. Endrick 2-0. Vallahi çok iyi oynadılar. Bir şey diyemeyeceğim. Durum 2-0 oldu. Elia'dan güzel bir top. Şimdi baktım kaleye. Pickford. Lan Pickford. Bayern München maçı kaleci mi bulamadı be? Şimdi Lewis'le geliyor Bayern München. Endrick. Kalecimiz çıkardı Allah'tan. Sol taraftan sıyrıldık. Hadi bakayım. Bizim için etkili bir atak olabilir diyecektim. Valentini girdi araya. Nakomi. Şimdi top önümde kaldı. Haydi bakayım. Vurdum. Yine Pickford.
Şimdi güzel bir top geldi. Plaseye baktım. Olmadı. Olmadı. Yerden sert bir vuruş yaptık ama maalesef top ağlarla buluşmadı. Evet, Bayern München'e karşı deplasmanda 2-0 kaybediyoruz. Bence gayet normal. Daha fazla da olabilirdi skor ama güzel performans gösteremedik. Yani elimizden geleni yaptık ama olmadı. Moralleri bozmuyoruz. Sıradaki maçımıza geçiyoruz hemen. Evet, sıradaki rakibimiz Zürich. Bakalım Zürih'e karşı nasıl performans göstereceğiz. Hemen maçımıza geçelim. Aradan çok güzel bir top. Poloski. Dikkat edelim abi, dikkat. Opoku attı golü. Vallahi 1-0 geri düştük. Bu ne abi? Durum 1-0. Kendimize gelelim haydi. Aldım şimdi topu. Haydi baba, haydi bas deparı bas. Abi sen niye yoruldu benim adam bir anda böyle ya? Haydi abi haydi, ikinci yarıdan iyi bir şey yapmamız lazım ya. Elia gerideyiz abi. Elia git oğlum. Git oğlum. Haydi at artık golü. At golü Elia'm, yapma ya. Abi dakika 58 haydi. Ya Morro. Oyna baba. Önüm bomboş. At bunu işte. Haydi al top al. Al topu haydi gel. Haydi gel. Bu ne ya, saçma sapan işler. Haydi babam. Devam. Bir daha ver. At önüme. Elia çekil oğlum. Çekil Elia. Çekil. Olmadı abi. Olmadı. Elia sakin oğlum. Sakin lan. Ne oldu sana ya? Vallahi yazık ya. Haydi şu maç almamız lazım. Oyna baba. Oynadım sağ tarafa. Elia gördüm seni. Haydi oğlum. Offside de yok. Bir şey de yok. At. Elia anladık. Sen bana pas vereceksin abi. Sen bana pas vereceksin. Daha fazlasına ihtiyaç yok. Sen bana pas ver yeter. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bu maçta berabere kaldık. Puan durumunda hala 3. sıradayız. Servet de abi maç kaybetmiyor ya. 22 puanı var. 7 puan fark oldu abi. Vallahi enteresan. Kazanamadık. Kendi hatamız ama yakışmıyor bu bize. Vallahi yakışmıyor. Gol kralı hala biziz. 8 maç 8 gol. İyi ilerliyoruz ya. Bayağı goller atıyoruz. Altımızda Galen'den 4 gol atan biri var. Zürih'ten 4 gol atan. Yani hepsi 4 gol atmış. Şu an bana yetişemezler ama biz de artık daha iyi performans göstermemiz lazım. Yani 3 puan almamız lazım. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.